Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler. Yine bir Galatasaray gündemiyle sizlerin karşısındayız. Sevgili Zeki Uzundurukan bizlerle birlikte. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar kardeşim.
Teşekkür ederim. Galatasaray'da geçtiğimiz günlerde bombayı patlatmıştın abi. Hatta demiştin ki yüz yılın bombası Galatasaray adına Cristiano Ronaldo sezon sonunda gündeme gelebilir diye ifade etmiştin.
Evet.
Ronaldo ile ilgili sanırım sıcak gelişmeler var. Neler söylemek istersin Galatasaray taraftarına?
Evet, yani Falcao transferinde olduğu gibi Falcao'yu da Türkiye'ye ilk duyuran ki e, rahmetli Mustafa Cengiz Falcao transferini biz Zeki kardeşimden öğrendik demişti. E, o dönemde ilk çalışmalar başlayıp sonra e, Başkan Mustafa Cengiz'e bilgi verilmişti. Şimdi Falcao ile e, Falcao'yu bir tarafa bırakalım. Geldi, evet, sakatlıktan çok başarılı olamadı, verimli olamadı ama o transfer gerçekleşti. Şimdi ikinci büyük bomba e, Cristiano Ronaldo ki e, burada çektiğimiz video, Fotomaç'ta ilk yaptığımız manşet e, bütün dünyada kaynak gösterildi. Arjantin basınından, İtalya, İngiltere, Fransa, bütün dünyada büyük ses getirdi Galatasaray'ın Ronaldo transferiyle. Galatasaray'ın Ronaldo ile ilgilendiği, Ronaldo'yu transfer edeceği şeklinde. İşte böyle yani büyük futbolcular ki şu anda e, faal futbolcular arasında en çok gol atan oyuncu Ronaldo. E, evet, çok para kazanıyor gerçekten. Belki sponsorlarla birlikte elli altmış milyon euroları bulan paralar kazanıyor. Ama e, bu sene Manchester United'da çok değersizleştirildi. Forma şansı bulamıyor, sonradan çok az süre alıyor. Yani e, küskün ama e, hiçbir zaman e, inadından, o futbol olan sevgisinden vazgeçmiyor. Çalışmalarını sürdürüyor. Çok fit bir futbolcu, otuz yedi yaşında olabilir ama. E, Haziran ayında
Çok güzel bir gol attı hatta geçen gün. Gol orucunu da bozdu Premier Lig'de.
evet. Evet, normal. E, oynasa zaten her maç gol atar Ronaldo ama e, yaşı nedeniyle çok oynatılmıyor. E, yani e, Ronaldo da futbolu kırk yaşına kadar futbol oynamak istiyor. Futbolu bırakmak gibi bir düşüncesi yok. E, futbolda futboldan her şeyi kazandı. Ada bile satın aldı. Yani öyle büyük bir serveti var ki. Ama e, futbol aşığı bir e, santrfor. Galatasaray biliyorsun yaz transfer döneminde Erden Timur kendisiyle bir görüşme yapmıştı. O dönemde Şampiyonlar Ligi'nde olmayan takıma gelmem. Yani Galatasaray'ın bir Avrupa'sı olmadığı için de çok e, sıcak bakmadığını ifade etmişti. Şimdi Galatasaray'ın en büyük hedefi planlamasında şampiyon olmak. Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl döneminde şampiyon olmak. Şampiyon olduğu anda Galatasaray bu transferi gerçekleştirecek. Yani ilişkileri hep sıcak tutuyorlar Ronaldo'yla.
Periyodik aralıklarla görüşüyorlar. E, Ronaldo'nun Galatasaray'a gelmesi, Galatasaray formasını giymesi Galatasaray'ın şampiyonluğundan geçiyor. Galatasaray şampiyon olursa bu transfer gerçekleşir. Bana göre e, Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük futbolcu. Gerçekten de yüzyılın transferi olur. Çünkü e, biz yıllardır hep şunu konuşuyoruz. E, Messi, Ronaldo. Hani birinci, ikinci kıyaslaması yapıyoruz. Birinci Ronaldo mu yoksa Messi mi? Bazılarına göre Ronaldo, bazılarına göre Messi. İki karara da saygı duyuyorum. İkisi de birbirinden değerli oyuncular. Ama artık Ronaldo'nun da e, hani M L S'e de gidebilir, işte Katar'a ya da Suudi Arabistan'a gideceğini düşünmüyorum. Ama Türkiye'ye gelmesi yüksek ihtimal çünkü e, Erden Timur vizyonu, yaptığı sunum ve Galatasaray'ın bir İstanbul kulübü olması Cristiano Ronaldo'yu e, kafasını karıştırdı, açık söyleyeyim yani. Galatasaray'a, e, Türkiye'ye, İstanbul'a sıcak bakan bir oyuncu. Tekrar küllerinden doğup e, henüz bitmediğini göstermek istiyor. Benim iddiam zaten Ronaldo eğer bizim ligimize gelirse elli gol atar.
Evet.
Sakatlanmayan bir Ronaldo elli gol atar. Ee, ve Galatasaray'ın da büyük bir planlaması var. Ekonomik planlaması var Ronaldo ile ilgili. Forma satışından tutun da e, loca gelirlerine kadar, sponsorluk gelirlerine kadar, bilet gelirleri derken Ronaldo'ya belki yirmi milyon euro verirsin ama yılda kırk milyon euro kazandırır sana. Böyle büyük bir proje. Ee, ve Erden Timur şunu işaret etmişti, Galatasaray Başkan Yardımcısı ve kulübün C E O'su. Ee, özellikle transferle ilgili şunu söylemişti. Hayallerinize sınır koymayın. Ee, bir de şu cümleyi kullanmıştı. Yaz transfer döneminde çok isteyip görüşüp alamadığımız iki oyuncu var. Ee, biri, biri Eden Hazard'tı bunlardan. Diğeri de Cristiano Ronaldo. Eden Hazard'la da görüşüldü, olmadı. Ama Cristiano Ronaldo olmayacak diye bir şey yok. Ben e, bu konuda e, Galatasaray'da dediğim gibi ilişkileri sıcak tuttuğu için e, bir seferberlik olacağını düşünüyorum şampiyon olması durumunda ve Ronaldo'yu Türkiye'ye getirecekler. İbrahimovic olmamıştı. Daha önce Dursun Özbek dönemi İbrahimovic'le görüşüp o dönemde menajeri on yedi milyon euro net rakam istediği için masadan kalkmıştı. Galatasaray yönetimi, Dursun Özbek yönetimi, ama şimdi e, İbrahimovic'ten daha değerli bir dünya yıldızının peşindeler. E, yani Ronaldo hiçbir zaman Galatasaray'a hayır dememiş, onu da söyleyeyim. Ama e, kriterleri var. Yani şampiyon takıma gelmek istiyor. E, ve Galatasaray'da e, şampiyonluğun en güçlü adayı.
Yani bizim ligimize gelse e, taraflı tarafsız herkes Cristiano Ronaldo'nun formasını alır.
Bence de.
E, o maçları izler ve en çok yayıncı kuruluşa yarar bu iş. E, birçok e, ülkeye e, bizim ligimizin özellikle Galatasaray'ın maçlarını e, pazarlayabilir. Bu bir pazarlama stratejisi. Belki e, Cristiano Ronaldo Galatasaray'a gelirse Fenerbahçe'de gidip Eden Hazard alır ya da o muadilde e, büyük bir yıldızı alır ki yazın e, Fenerbahçe'de Cavani ile görüşmüştü mesela. Onun daha önce
Aziz Yıldırım olsa inadından Messi'ye teklif yapardı. <laughs>
<laughs> güzel espri o, olur mu olur ama Barcelona'ya dönecek diyorlar Messi için. Zaten e, Nou Camp'ın oraya heykeli de dikilecek. Herhalde büyük bir ihtimalle Barcelona'ya tekrar dönüş yapacak gibi. Ama Messi de e, Barcelona'dan sonra bir Türkiye yapar diye <laughs> düşünüyorum. Türkiye'ye de gelebilir. Artık e, bunlar hayal değil. Hayal gibi görünen transferleri e, bizim takımlar gerçekleştirmeye başladı. Galatasaray'da en azından bir C V'si var. UEFA Kupası, Süper Kupayı alan bir takım. Türkiye'nin en çok şampiyon olan kulübü. En çok taraftara sahip olan kulübü. Öyle baktığında e, gerçekten Galatasaray'ın e, Ronaldo transferi imkansız değil. Ama önce bir şampiyon olması lazım. Sonrasında Ronaldo transferini de bir, e, zaten onun altyapısı yapıldı, onu söyleyeyim. Altyapısı yapıldı.
Hı hı.
Yani ekonomik şartları oyuncuya verilecek. Tabii ki e, yani Manchester'da kazandığının yanına yaklaşamayacak bir ücrete gelecek belki ama e, dediğim gibi e, tekrar gaza basıp ben daha bitmedim, işte Cristiano Ronaldo bu diyecek. Belki otuz sekiz yaşında dediğim gibi e, bütün dünyanın golleriyle e, sözünü edeceği bir oyuncu olacak tekrar. Onun da derdi şu anda o. Yani e, futbola küsmüş değil. Daha çok hırs yaptı. Ve e, Ronaldo transferi Galatasaray'a bana göre yakın duruyor. Ama önce şampiyonluk. Okan Hoca Galatasaray'ı şampiyon yaparsa e, bir sonraki sezon Ronaldo'yu Galatasaray formasıyla izleriz diye düşünüyorum.
Önce Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şampiyonluk, ardından Ronaldo diyorsun. Zaten sonra çorap söküğü gibi yirmi dört yirmi beşte gelir bence Zeki abi.
Yani gelir, gelir. Ki e, Ronaldo'nun e, Galatasaray'a gelmesi demek diğer futbolcuların da kapısını açar ligimiz için. Yani Ronaldo'nun oynadığı lige e, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'da çok ünlü yıldızları getirebilir.
Doğru.
Onlar için de e, bir anlamda e, kapıların açılması demek.
Ee, Zeki abi, Galatasaray taraftarına bu, e, güzel gelişmeyi duyurdun, bu güzel haberi duyurdun.
Daha çok duyururuz kardeşim.
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Ronaldo, daha çok Ronaldo videoları yaparız biz. Ben takipteyim.
Ama abone olsunlar. Abone olsunlar, görsünler videoları.
Tabii abone olacaklar. Yani Falcao'da olduğu gibi Ronaldo'yu da ilk patlatan gazeteci olarak dediğim gibi abone olsunlar. Bizi takip etmeye devam etsinler. İlk haberi bizden alsınlar. Böyle bomba transfer haberlerini. Galatasaray'a da bu haftayı bay geçti. Şampiyonluk yarışında başarılar diliyorum.
Peki abi, o zaman ağzına sağlık, tekrardan görüşmek üzere.
Senin de kardeşim.